Çenemiz cümle kötülükleri def eyleye. Kötülüğe, uğursuzluğa, nursuzluğa kalkan ola. Cenab-ı Hak cümle evlatlarınıza, gençlerinize sağlıklı, mutlu, hayırlı, uzun bir ömür nasip eyleye. Ana Fatma'nın lokması ola, Hızır'ın duası ola, evliyaların nefesi ola, pirlerin niyazı ola. Ne niyetle gelmişseniz Cenab-ı Hak dilde dileğinizi, gönülde muradınızı verip hanenize sağ salim ulaştırmış ola. Hazreti Hızır da size rehber eyleye. Canlar, dili bizden, nefesi Hazreti Hızır'dan, erenlerden, pirlerden, Ana Fatma'dan, her do dervişin cümle ocaklarından, ziyaretlerden ola. Kerem Evliya'nın gerçeğin demine, hö mümine ya Hak, ya Muhammed, ya Ali.
Naza mekanê Duzginî yo. Qomê ma, miletê ma, ma wazenîme ke nazay rê wayîr vejîyê. Çike na mekan, mekanê Haqî yo, mekanê kêş nîyo. Sima pêro xêr ame, loqmê sima qewul bo. Çi mirodê sima ke esto, bêro hurên, Haq mirodê sima bikero. Loqmê sima bivêro. Ez jêde derg nêkon, vor na roza bazarê kongre na dernek esto, îta esto. Yeno gosê ma sarê Dêrsim pêro vanê ke na mekan de, na mekanê pîrû de gereke raa ma, raa Heq biramîyo. Gereke îtîqatê ma ke ma rê vano ho rê wayîr vejîyê, zonê ho rê wayîr vejîyê, hardê ho rê wayîr vejîyê. Mîrçikû rê wayîr vejîyê. Çiqa ke haqa qul esta na rîyê hard ser o, hardê Dewrêş Osmanî Kewir de çiqa haqa esta, çi canlîyo ke na hard ser o haqa yînî ke esta. Onca sima rê von pêro xêr amey, loqmê sima qewul bo, çi mirodê sima bibo.
Gel dilber ağlatma beni Şah-ı Merdan aşkına, du cihanın rahnümesi Şii Yezdan aşkına. Şah Hasan'ım Pir Hüseyin Kerbela meydan için, lütfedip bağışla cürmüm Ali Sübhan aşkına, Ali Sübhan aşkına. Hü Ali, hü Ali, hü Ali, hü. İmam Zeynel Abidin'in abına umdum usa, arayıp kendi özümde Bakır'ı buldun usa. Ceddin evladı Muhammed Cafer'i bildin ise, Rahma gel ol Şah-ı Merdan Ali İmran aşkına, Ali İmran aşkına. Hü Ali, hü Ali, hü Ali, hü. Seyit Musa-i Kazım'dır Ehli Beyt'in serveri, canı aşk nuş edenler der müpteladır ekseri. Şah-ı Şehit Horasan İmam Rıza'dan beri, müptelayı merhamet kıl kalbi viran aşkına, kalbi viran aşkına. Hü Ali, hü Ali, hü Ali, hü.
Can cana kurban olur. Can ister canandan içeri. Can cana kurban olur. Can ister canandan içeri. Hak Muhammed Ali yolunda. Güzel güzeldir güzel yolda. Güzel güzeldir güzel yolda. Sazım ile sözüm ile. Güzel olur güzel ile. Hak vardır hakikat ile. Hakikati bilen güzeldir güzel. Hak vardır hakikat ile. Hakikati bilen güzeldir güzel. Aşık maşık ile gezer. Hakikat gizli sır ile. Hakikati bulayım derse, özünden ara kendi kendine. Hakikati bulayım derse, özünden ara kendi kendine. Celalım sazım sözüm ile, söylüyorum dilim ile, kalbim ile, özüm ile, sözüm ile. Hak özündedir fam ile. Özüm ile, sözüm ile. Hak özümdedir fam ile, dost dost. Hak özümdedir fam ile.